Türkiye'nin birinci büyük, Avrupa'nın ikinci büyük santralini devreye almakta büyük gurur duyduğumuzu sizlerle paylaşmak istedim. Güliş Holding olarak yapmış olduğumuz her alanda kaliteyi hizmet vermeyi amaç edinen şirketimiz Mogan Enerji Yatırım Holding olarak dinamik, deneyimli kadrosu, sağlam finansman kaynaklarıyla yirmi birinci yüzyılın küreselleşen ekonomisinde yüksek kalitedeki hizmetleri ve yarattığı sinerjiyle enerji sektörü uluslararası standartlarda temsil ederek Türkiye'nin önde gelen enerji firmalarından birisi olmayı hedeflemiştir. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Müşfik Yamantürk'ün bize vermiş olduğu hedef iki bin on iki yılında e, siz Sayın Bakanımla beraber Şenköy e, töreninde paylaşmış olduğumuz beş yüz megawatt söylerken Müşfik Bey yan gözle bana bakmıştı, bu beş yüz megawattı nerede çıkardım diye. Şu an iki bin on beşe geldik. Ben de devletimizin bize vermiş olduğu destekle beraber iki bin on yedi yılımızı bin iki yüz elli megawatt olarak hayal ediyor ve onun için yirmi dört saat ekibimizle, firmamızla beraber bu yolda yoğun çalışma içinde olduğumuzu arz etmek istiyorum. Gerek hidroelektrik, gerek rüzgar, gerek jeotermalde hep Türkiye'nin bir numarası olmak istemişizdir. Ve jeotermalde de iki bin dört yılında ilk Flamayı ele aldığımızda Sayın M T A Genel Müdürü bile bana söylemişti ki Ali Bey emin misin, jeotermalden enerji üretebilir misin demişti. Ben de demiştim ki Türk bayrağını ilk başta diktim e, Sayın e, Genel Müdürüm. Ondan sonra oturacağız, çalışacağız, e, bu e, Türk bayrağını daha ileri e, yönde temsil edeceğiz demiştim. Çok şükür şu an iki yüz otuz iki nokta üç megawattını temsil eden e, Gülüş grubunun genel müdürü olarak da bunu iftiharla sizlerle paylaşmak istiyorum.
Jeotermal enerji santralleri ünitelerinden Efe iki ve Efe üç santrallerini hizmete açmanın mutluluğu içindeyiz. Sizlere hoş geldiniz diyorum. Hepinizi en samimi duygularımla selamlıyorum. Dünyamızda enerji sektörünün önemini hepimiz biliyoruz. Günümüzde bilimsel buluşlar, teknolojik gelişmeler, küreselleşme ve buna benzer sebepler sosyal alanda dönüşümlere neden olmakta, toplumların refah seviyelerini de etkilemektedir. Refah seviyesinin yükselişi de enerji tüketiminde hızlı artışı beraberinde getirmektedir. Bu açıdan enerji talebinin karşılanması için yeni yatırımların mutlaka ihtiyacı hissedilmekte ve bunu karşılamak için de her türlü kaynak alana dökülmektedir. Bununla en büyük alan ve temiz enerji dediğimiz yenilenebilir enerji kaynakları da bir anlamda önem arz etmektedir. Hızlı kalkınma yolunda emin adımlarla ilerleyen ülkemiz son yıllarda çok değerli büyüklerimiz, Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız ve siz değerli bakanlarımızın hayata geçirdikleri çağı aşan projelerle dünya ülkeler arasında saygın yerini ülkemize alması sağlanmıştır.
Böylesine hayırlı ve güzel bir işte Aydın'da, Germencik'te bulunmuş olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Geçen hafta Cuma günü, yani tam bir hafta önce Amasya'daydık. Amasya, Tokat ve Sivas'a geçtik. Amasya'da Amasya'nın bütün çöplerini enerjiye dönüştüren bir tesisin açılışını yaptık. Sivas'ta yine benzer bir tesisin açılışını yaptık. Sivas ve bölgesinin bütün çöplerini enerjiye dönüştüren bir tesisimiz var. Önceki gün Çanakkale'deydik. Yaklaşık beş yüz on beş milyon dolarlık, altı yüz on beş megawattlık bir kömür santralının açılışını yaptık. Dün Karaburun'da rüzgar santralının açılışını, Torbalı'da güneş santralını, Menderes ilçesinde doğalgazla alakalı atılan temeli, biraz önce yine bütün biyokütleyle beraber hayvan atıklarından enerji elde eden bir tesisin açılışını, şimdi de jeotermal ile alakalı bir tesisin açılışını yapıyoruz.
Bunu şunun için söylüyorum. Bir hafta içerisinde yalnızca bu saydığım yatırımların tutarı bir milyar doların daha üzerinde. Ve yenilenebilir enerji kaynaklarıyla, yerli kaynaklarla ve daha çevreye duyarlı birçok kaynakla beraber bunları inşallah geliştirmeye çalışacağız ve buna devam edeceğiz. Biz jeotermale yabancı bir ülke değiliz. Osmanlılar zamanında bizim geçmişimizde kaplıcalar, hastaneler bu sıcak suyla beraber ısıtılıyordu. Bunun kültürüne çok alışmış bir milletiz. Biraz önce de söylendi. Aslında rezerv açısından baktığımızda dünyada ve Avrupa'da belli bir dereceye giren önemli bir ülkeyiz. Bunu değerlendirmek Türkiye'nin enerji politika ve yönetimine tabii ki düşüyor. Değerli arkadaşlar, üzülerek söylüyorum, bütün bu saydığım enerji kaynaklarına bir karşı duruş var. Bir kısmı bilmemekten kaynaklanıyor, bir kısmı az bilmekten kaynaklanıyor. Ama sonuçta Türkiye'nin kalkınmasına, Türkiye'nin büyümesine katkı koyacak bütün yatırımlar bu tür güçlerle beraber oluyor. Bakın bugün burada devreye alacağımız bütün bu jeotermaller, rüzgar santrallarıyla beraber Güriş ailesinin, Yaman Türk ailesinin Türkiye'ye koymuş olduğu, enerji ve politikalarına koymuş olduğu çok ciddi katkılar var. Bundan daha önce belki daha değerli olan Türkiye'nin siyasi istikrarına duyulan güvenden dolayı bu aileyi ben tebrik ediyor ve kutluyorum.
Bu açılışımıza katıldığı için de saygılarımla, sevgilerimle uğurlamak istiyorum.
Ben kendisine diyorum ki altmış beş yaşından sonra hala sizi çalıştırıyorlar mı diye. Ben diyor gidiyorum, her gün yoklamamı yapıyorum, mesai ücretlerimi de alıyorum ve çalışmaya devam ediyorum diyor. Tebrik ediyoruz kendisini. Türkiye'ye kalkınmasına koymuş olduğu katkılardan dolayı.
doksan yaşına gireceğim bir ay sonra. Onun için bu işlere devam edeceğim. Bu bizim işimiz. Ülkemizin ve insanların çok Ülkemizin coğrafya parçası değil, insanlar olduğu için güzel. Siz olduğunuz için güzel. Siz olmasanız ülkemiz olmaz, Aydın olmaz, Ankara olmaz. Ankara'yı birimize verseler, boşalttıktan sonra alır mısınız? Almazsınız. Hatta korkarsınız, duramazsınız. Onun için insanlarıyla güzel. Ama kalkınmış ve uğraşan insanlarıyla. İnşallah bunu başaracağız. Ben bu karanlıktan geliyorum. Korkmayın, geleceğiz karanlık.
Evet, bu maaşını devam edeceğini gösteriyor aynı zamanda. Lütfen bordroyu ona göre ayarlayın. Evet. Yani bir... Evet, e, Germenciğimize, Aydın'ımıza, bölgemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Allah sizlere kaza bela vermesin. Ya Allah, Bismillah diyoruz.